Merhaba, Yüreği Sevgi Dolu Hemofili Ailesi. Ben Ali Ekber Dağhan, Çukurova Hemofili Derneği Sekreteri. Bu yıl daha az görüşecek olmak bizleri üzdü. Ama uzak olmanın yüreğimizde yaşattığımız sevginin gururunu, mutluluğunu, yaşamının tarifinin olmadığını ve hemofili ailemin Dünya Hemofili Günü'nü kutluyor. En kısa sürede sağlık ve mutluluk içinde bir arada olacağımızı umuyorum. Yüreği sevgi dolu güzel insanlar. Sağlıklı, güzel günlerde görüşmek umuduyla. Biz büyük bir aileyiz.
Merhaba, adım Cem Karadağ, otuz sekiz yaşındayım. Hemofili A hastasıyım. Hemofili veya diğer kanama bozukluklarından birine sahip kişiler kovid on dokuz bakımından toplumun geneliyle eşit derecede risk altındadır. Kanama bozukluğunun yanı sıra H I V, hepatit gibi ilave sağlık sorunları yaşayan, inhibitör veya başka bir nedenle son on iki ay içerisinde bağışıklık baskılayıcı tedavi görmüş veya görmeye devam eden kişilerin ise daha yatkın oldukları bilinmektedir. Bu kişilerin kendilerini tedavi eden merkezlerle veya hekimleriyle irtibat halinde olması gerekmektedir. Kasların esnek, eklemlerin güçlü kalmasına yardımcı olduğu için evinizde düzenli fiziksel aktivite yapmak ve dengeli beslenmek bağışıklık sisteminizi güçlendirecektir. Sağlıklı kalın, evde kalın.
Merhaba, ben Turan, on dört yaşındayım, hemofili hastasıyım. Bu yıl hemofili ailemle daha az görüşeceğim için çok üzgünüm. Ama yeni bilgilerden sürekli haberdar oluyoruz. En kısa sürede sağlık ve mutluluk içerisinde Hemofili Farkındalık Günü'nde bir arada olacağımızı umuyorum.
Ben Hüseyin Berk Karadağ. on dokuz yaşındayım. Hemofili A hastasıyım. Doktor, diş hekimi, eczacı ve iş yeri hemşiresi, spor salonu eğitmeni gibi kişilere hemofiliniz olduğunu söylemek.
Merhaba, ben Cem Kaptan. Yaşım kırk bir. Hemofili hastasıyım. Durdurulamayan ağır kanama ya da kan sızıntısı devam eden bir yara, beyin kanamasına ait bir belirti ya da herhangi bir eklemimizde hareket kısıtlılığı, ağrı ya da şişlik olması durumunda doktoru aramak ya da acile başvurmak gerekir.
Merhaba, ben Gülgün Aslankurt. Hemofili annesiyim. Bu hastalıkla ilk karşılaştığımız andan itibaren hep yanımızda olan, her sorunumuza anında cevap veren, her sorunumuzla kendi sorunuymuş gibi ilgilenen derneğimize sonsuz teşekkürler. Yap bakalım.
Merhaba, ben Yasin Aslankurt, beş yaşındayım. Hemofili hastasıyım.
Şimdiye kadar sizler gibi parklarda rahat bir şekilde oynayamadık. Şimdi de koronadan dolayı sizler de parklarda oynayamıyorsunuz.
Bizi anlayabiliyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hayat. Altı yaşındayım. Hemofili hastasıyım.
Hemofili günümüz.
Hemofili gününüz kutlu olsun.
Merhabalar. Ben Ahmet Kaan Şanlıtürk. Ben de bir hemofili hastasıyım. Dünya Hemofili Gününüz kutlu olsun. Damar yolu açmada sterilizasyon sağlanmazsa oluşabilecek kanın enfeksiyonu deride cilt altı iltihaba, damar yolu boyunca damarda inflamasyona ve hatta kan yoluyla enfeksiyonun uzak organlara yayılmasıyla oluşabilecek sepsis ya da septik şok denilen ölümcül tablolara neden olabilir. Damar yolu açarken hijyen kurallarının önemini bilelim.
Merhaba, benim adım Semih. sekiz yaşındayım. Hemofili hastasıyım. Hastalığım yüzünden parkta rahatça hiç oyun oynayamadım. Salgın yüzünden parka gidip oyun oynayamayan arkadaşlarım. Artık beni daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Merhaba, benim adım Deniz. dokuz yaşındayım ve hemofili hastasıyım. Hemşire ablalarım sayesinde artık ilacımı kendim uygulayabiliyorum. Bana bu konforu sağladıkları için hepsine teşekkür ediyorum.
Ablalar ve Yeni Şehir Hastanesi'nden bütün hemofiliya çocukları selamlıyorum.
Merhabalar. Biz Azəriyik və mənim oğlum Salmanov Allahverdi nərdivənlərdən düşmüş, hemofiliya səkkiz çatışmamazlığı ilə ağır beyin qanaması ilə acillə Yeni Şəhər Xəstəxanasına gəlmiş və bizim faktor çatışmamazlığı ilə əlaqədar çox sıxıntılarımız oldu və bizim bu vəziyyətimizdə oğluma yardım edən Adana Hemofiliya Dərnəyinin müdiri Əli Əkbər hocaya çox-çox minnətdarıq. O bizə çox yardım etdi. Sağ olsun. Və ə, bildiyimiz kimi on yeddi Nisan Dünya Hemofiliya Günüdür və bu münasibətlə Allahverdi ilə biz Dünya Hemofiliya xəstə çocukları kutluyoruz. Allahdan hər bir xəstəyə şifa diləyirik. Bye bye.
Bay bay.
Merhaba Hemofili ailesi. Ben Betül, hemofili yakınıyım. Çukurova Hemofili Derneği'nin her yıl düzenlemiş olduğu bütün etkinliklere katılıyoruz. Bu ailenin bir parçası olmaktan çok mutluyuz. Öncelikle e, dernek başkanımız Ali Ekber Bey'e ve tüm ekip üyelerine çok teşekkür ediyoruz. on yedi Nisan Hemofili Günümüz kutlu olsun. Herkese sevgiler.
Merhaba, adım Melek, hemofili annesiyim. Bu hastalıkla ilk karşılaştığımız andan itibaren her sorunumuza anında cevap veren ve her sorunumuzla kendi sorunuymuş gibi ilgilenen derneğimize sonsuz teşekkürler. Tüm hemofililerin Dünya Hemofili Günü kutlu olsun.